Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bam, bir bambuyla hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu fırında patatesi şey olarak almıştım.
Bir
Neydi lan? Unuttum. Çok acıtıyor, acıkıyoruz diye aldım.
He?
Oh be. Seni kır, şöyle koy.
Şifreyi yanlış
Arkadaşlar ben yanlışlıkla sessiz video çekmişim.
elli bir
Farkına daha yeni vardım. O videoyu kapattım. Bu videoyu yeniden çekmeye başladım. O videoyu da koyarım herhalde. Eğer koymazsam bir şey diyeceğim. Hangi takımdasınız? Veya bugünkü yani yirmi beş Ocak Pazar günündeki maçı isteyecek misiniz? Sivasspor Kayıs bir şey bir şey maç yapıyordu. Onun için hangi takımlı olduğunuzu merak ettim. Şunları kırabilsem şöyle kazma yapayım.
Kardeş, cep telefon numarası kullanımda diyor. beş yüz elli bir üç yüz beş seksen yedi elli yedi. Kullanımda diyor.
Hop, gel bakalım. Seni de kıralım. Üç tane yeter.
Posta tanımı
Ha, siz burada değil miydiniz lan?
biraz daha yapayım.
Oh.
Biraz daha.
Oh be, bir de sabah oldu. Çok güzel oldu. Sonunda bir gelişmeye başlıyoruz. Kaç saattir oyundayım. Saat olmamıştır da dakikadır ki oyundayım.
Size video çıkartayım diye. Bu arada arkadaşlar, istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Onun videosunu çekeyim. Mod varsa mod yükleyeyim.
E bu mailde arkadaşlar şu an
Öyle. Sizin, siz ne derseniz onu çekmeye çalışın. Bir şey demezseniz böyle survival bambu neydi? Bir bambuyla hayatta kalma.
Mailde bak hele bu konuşma geldi mi?
Şu kazma kırılana kadar bir kazak. Bu taş devrine geçmek bizim için acayip ama acayip önemli. Atıyorum Skyblock. Ona blok. Şimdi bir tane balta yapmamız için buradan iki tane bambu alalım. Şunu çubuğa çevireceğiz. Balta. Hop, balta. Niye balta yaptım? Çünkü bunu böyle daha hızlı kırılıyor.
Mail
Şunları daha çok koyacağız.
Bir buçuk saat, bir buçuk saat başlıyor sepette.
Oh be. Arkadaşlar adı büyüdü değil mi? Bayağı büyüdü, büyüdü bir de.
Bacımız rahatsızlandı, onu hastaneye Tamam mı? Hepsini yap. Adamlar iyice gelsin. Uğraşma. Tamam mı? Tamam. Tamam. Buyur Ferhat.
Büyüyorlar ya. Bayağı bambumuz oldu. En çok da bu bu. Bu ve bu büyüyor. Her yer bambu oldu. Evet arkadaşlar, geldim. Hem bambular o kadar hızlı büyümeye başladı ki. Şunun boyuna bakın. Hop. Şuraya koyamıyorum.
Demek ki dört buçuk yapar.
Zaten her tarafına bambuyla doldurdum arkadaşlar ya.
Yemek tozu olsa çok güzel olur. Bak şurayı kırdık. Şu alta evimizi yapabiliriz. Veya buraya da ev yapabiliriz. Yani böyle arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunlar da yavaş yavaş büyüyor. Bazıları çok hızlı büyüyor. Bak su çok hızlı büyüdü. Diğerlerine göre. Çünkü burayı sonradan ekledim. Piston olsa şöyle arkalarını pistonla yaparım. Otomatik şekilde çalışacak şekilde ayarlarım.
Lay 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 lay.
Evet arkadaşlar, geldim gene. Oo, hemen dibimde büyüdü. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bugün maç var ya. Maçı sordum hangi takımla yapacağımızı. Sivas Spor'la Ahmet Spor'la maç yapacakmışız. Türk takımı, lütfen dua edin de Sivas Spor kazansın.
Diyorlar seni, hani seni, bizdedir bizdir.
Ya burayı biraz daha büyütmek lazım ki böyle koyun falan doğması için.
Bak o da tempodur, gördün mü? O da Sivas Spor. He anne, kim var?
Buton olmuş.
Ve hesaplı menü. İki çıtır tavuklu menü yüz seksen beş liradan başlayan fiyatlarla.
Ben arabayla gitsem de
İçime içime vursun ritim içime, basın volümünü aç da işlesin içime.
evine bıraksanız ne olur ki? He?
Örümcek ağı lazım. Şimdi tekne yapsam mantıklı mı olur, mantıksız mı? İskele yapacağız. Şu alta evimizi yapalım. Altta ev olsun. Şuradan da madene şöyle giden bir yol yaparız. Veya direkt şuradan ineriz evimizin oradan. Geliyorum. Arkadaşlar geldim.
Oğlum ben göndermedim ki. Atele bana oradan ekran görüntüsü. Ya da direkt mesaj at. Atıyor mu? Alo. Alo. Bekle. Bekle.
Oha. Örümcek.
Şu an
Gel. Gel buraya. Gel babana gel gel.
karşıdaki.
Bir de ölüyormuşum. Örümcek ağı çıkmadı. Şaka gibi. Ama onlar nerede doğdular ki ya? Ha, arkadaşlar sizi böyle sıkmak istemiyorum. Ben bir yatak alıp geleyim.
dokuz buldum. Ha, tamam da
Evet arkadaşlar, bir tane yatak aldım. Sizi böyle sıkmak istemediğim için.
numarayı giriyor.
Evet, işte onu gönderip gönderip dururlar telefona. beş yüz elli bir numarayı söyle. He.
Bu da yeni gelen canlı.
Tamam, tekrardan buradayım. bin dokuz yüz kaçtı lan? bin dokuz yüz seksen yedi miydi? seksen iki. Ocak mıydı? Ocağın kaçı? Ocağın yirmi beş, iki, seksen iki ya. Tamam, o, o zaman ona mutluluk çubuğu veriyor. Sor hele. Götlüğe sor hele niye doğmuş? Halletsin de o versin diyor, gördün mü? Aslanım benim. Kardeş aa, yine aynısını dedi. Cep telefon numarası kullanımda diyor.
Lan suya doldu lan.
E böyle bir gemi yok mu ya, batık gemi? O ne?
Hani yok. Ee, e, kullanabilirse deneyek.
Hızlandırın beni be.
Ver. beş yüz kırk altı. Ama ee, telefon sana gelecek. Kabul mü abi? Kabul etti.
Ay.
Telefon numarasını kabul etti.
Bunlar çok güzel şey. İp çıksaydı keşke ya.
Diğerini
Hazine haritası.
Hatta
Şu an biz neredeyiz? Şöyle gidersek
ağzına okul ağzına kadar donuyor la. Kardeş, deminki dediğin numaraya da aldım ben şu an. Demin dediğin numaraya da alıyorum şu an.
bir gemi yapayım ya. Böyle olmaz.
Mesajı bana at hele. Değil lan, normal görüntü değil. Mesaj olarak at.
Tamam ona tıkla bakalım. Bülten üyeliği kartı seç diye. Bülten alakası bir şey ya.
Olmaz.
Numara mı girdim ben buraya ya? beş yüz elli bir çıkın tek bir numarasını verelim. üç yüz kırk beş seksen yedi elli yedi. He. He.
Buraya doğru değil.
Şu an bir kod geldi mi telefonuna? Bir bak bir. Yok. Zeki'nin telefonuna bak çabuk. Ver, paylaş o kodu. doksan sekiz doksan yedi.
doksan
Vay senin ya, yapacağın işi daha şimdi. yirmi dokuz. Doğruladım. Ayrıyeten bir mesaj geldi mi? beş yüz elli bir üç yüz kırk beş seksen yedi elli yedi. T C'yi denele Salih. beş yüz seksen sekiz dört yüz kırk bir dört yüz kırk. Doğrulama kodu geldi mi? He. Söyle. yetmiş üç altmış iki. Bu kadar mı?
Hı. Şöyle gidersek.
Tamam Salih, bekle şimdi. Ee, dur bir dakika Salih. Sanırım becerdim gibi duruyor ama. Sanki oluşturdum. Sistemsel bir hatayı çözdüm yani.
Ne kadar uzaktasın be. Şöyle gidek bir.
Şuraya gel. Burada. Burada. Ötüründen burası ama sistem faturası yaz.
Ana ada var lan. Benim üstte ada var.
Faturası yaz.
Ama oradan gelişmek yasak. Yasak değil de ben yasak koyuyorum.
Hı.
Buyurun yüz seksen sekiz. T C kimlik numarası dört yüz seksen sekiz. Neydi zurna yarrağım. Dinlesene. dört yüz kırk bir altmış dokuz dört yüz sekiz. Zeki Hayran.
Ya su da olmasın ya.
Doğum tarihi
Maalesef. Su
evet, senin dediğin gibi iki bin yedi.
da. Bu,
yedi elli yedi hazır mıydı bunun için? beş yüz elli bir üç yüz kırk beş seksen yedi elli yedi. Zeki Hayran yüz kırk dokuz et gmail nokta com. Eğer yapabilirsem şu an onaylamak üzereyim Salih. Ya son haneleri istiyor. Devam et. Doğrulama kodu geldi. Heh. sıfır beş dokuz dört. Doğrula.
beni de burada bir rahat bırakın be.
sıfır beş kod geldi, doğru.
Burada bir hazine bulmaya çalışıyoruz.
Tamam tamam.
Abo. Ölme. Çıldıracağım. Oha.
Sistemsel bir hata var. Yükleniyorlar ya sistemde.
Sudan da şurada dursun. Hazineyi koruyorlar ya.
Salih, T C'yi bir daha söylüyorum. dört yüz seksen sekiz dört yüz sekiz. Heh.
Oğlum daha yeni kestim seni.
Niye?
Sistem sisteme sanırım sisteme var. Yani ki altı dakika değil, saniyenin olmasını bekliyorum. Saniye var. Saniyeyi bekliyorum ben. Atmadın mı kızım hala? Ya at oğlum. Geliyorum bir dakika. At lan göt.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.